Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ilk sesli videomu çekeceğiz. Hiç sesimi duymadınız. Evet, şaşırmış olabilirsiniz. Şimdi oyun oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Terajuk'la oynayacağız. Böyle bir oyun. Hop hop hop. Biraz kasıyor olabilir. Gitti top. Tekrar oynayalım. Uygulamanın linki açıklamada. Oy. Aman ya. Çok kötü. Ronaldo. Men Ronaldo. Hadi be. Arkadaşlar size bir hareket yapacağım. Yapayım mı? Bakın, bakın. Bakın. Ben proyum resmen ya. Pro pro. Bu arada çekilişimiz var Discord'da. Bütün bana abone olanların e-futboluna iki bin G P yolluyorum bu arada. Haberiniz olsun. Sektir babam sektir. Sektir babam sektir. Sektir sektir sektir. Sektir babam sektir. Sektir babam sektir. Hadi be. Az kalsın yapıyordum. Lan. Tıt tıt tırı, tıt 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 tırı, tıt tıt. Hadi lan. Hadi be. Oyun bayağı kasıyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Vallahi çok oyun yüklediğimdendir herhalde. Yüzden fazla oyun var bende. Hadi ya. Neyse arkadaşlar. Biraz. Evet arkadaşlar, reklam vardı. Geçtim hemen sizin için. Biraz player'ımızı değiştirelim, yani oyuncumuzu. Nasıl da iyi bir adam. İngilizce öğretiyorum. Sandra, Ronaldo. Oy, Rashford biraz fazlaymış ama alalım mı arkadaşlar? Rashford. Bak burada Ozan Tufan da var. İsterseniz bunu da alabiliriz. Neyse, şimdilik karakterlere bakmayalım. Şimdilik üstlere bakalım. Man Manchester City. Paris. Paris nerede ya? Paris. Paris alacağım ben. Aa, Juventus. Juventus. Aa, Barcelona. Bak Barcelona. Gerçek Barcelona. Alayım mı arkadaşlar? Hadi aldım gitti. Suarez yapacağım. Suarez. Ee, hemen şöyle.
Değişik değişik şortlara bakacağım. Aa bak bu güzelmiş. Uyarım. Bunu alalım. Kendimi Suarez'e dönüştürdüm. Suarez'le de güzel uyan bir oyuncu alalım. Mesela bu güzel. Alalım. Sizin için bakın ne kadar para harcıyorum arkadaşlar. Suarez bakalım nasıl sektirecek. Güzel. Ay, ay. Suarez. Biraz kötü sektirdin gibi ama. Uy bayağı güzel sektiriyor lan. Hadi be. Normalde ben böyle sektiririm de oyun çok kasıyor. Allah lan lan sana. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. <laughs> Bak bak. Hop ayakta tuttum. Ben düşme. bir, iki, üç, dört. Lan. Neyse bu bölüm, bölüm tam reklam yani oyun bölüm geçilmiyor diyecektim. <laughs> Reklam çıktı yine. Neyse arkadaşlar. Oyunun, oyunun linki dediğim gibi açıklamalarda. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Ve abone olmayı unutma ha.